yirmi bir. Telefon kafayı yedi yirmi bir. Of. Kafayı yedi telefon. Yardım edin. Telefonun kafayı yemesi normal mi? Kafayı yiyor. Oh my god. Evi düzenlemem lazım. Şunu koyayım. Oh tamam. Top bu da. Heh. Yakında bir sürü altınım olacak. Sen öyle san. Al yine kafayı yedi. Allah'ım bir daha yapmayacağım. Yemin ederim. Neyse biz çıkıyoruz, siz oynayın. Telefon yok. Git abiminkiyle oyna. Abimin bir tane var. Beraber oynayın Allah. Gel Zeynoş'cum. Ay. Çünkü Meysa'cığım. Gidelim A V M'ye. Elbise alalım. Ya. Benim bazen elbisem olmuyor da. He. Evet. Bazı elbiselerim kayboldu. Geldik çünkü Meysa'cığım. Kanka ben şifre denemek istiyorum. Dur önce ben deneyeyim. Bu, bu, bu. <gasps> Gel şu tarafa. Tabii. Gel gel üçüncü kata üçüncü. Üç, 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 üç. Tıkla tıkla. Bizim acil işimiz var. Var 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 var.
Ay, bazen de çok çok elbiseci yok. Bak bak çakala bak çakala. Neler yakalamış. Ben bile bulamıyorum bunları. Birinci kat, birinci kat. Çabuk çabuk insene. İn hadi. İnsene. Çabuk. Dokun dokun. Kıracağım bu butonu. İkinci kat, ikinci kat. Yanlışlıkla birinci kata basmışız. Tıkla tıkla. Kırayım mı? Yok yok, parasını biz öderiz. Az param var zaten. Oh, geldik. Senin yağları eridi. E, hanımefendi biz alışveriş yapacaktık. Okey, burası size göre. Üstünüzdeki ne kadar güzel. Ne kadar? He tamam. Ama bir siyah vereyim. Neymiş? Bir tane üst bani alacaksın. Okey. Ama onu da bedavaya. Tamam, deneyeyim ben. İçeri gideyim. Bunun kapalı olduğunu düşün. Hop geldim. Kanka hiç yakışmadı. Evet kanka ya. O zaman bana niye? Sen beni dolandırıyor musun? Neyse arada sırada giyerim. Ya kızım şu poşete gir. Kanka şunu deneyip geleceğim, bekle. Deneyip. Uy kanka orijinal bu. Bu fena değil. Ama alacağım. Arkadaşlar bakın. Bir sürü para. Niyeyse. Gel gel kanka, diğer elbiseciye gidelim. O benim tokam değil mi? Çalmışsın. Seni gidi pis hırsız. Oh my god. Kanka gel ya. Varoşlarla uğraş. Aa kanka biz geçen gün şey çocuk bulmuştuk dışarıda. Ha. Evet ya. Günah. Neyse gidelim hediyeciye. Hediyeci bir şey verir herhalde. Herhalde yani.
Arıyorum. Dur. Buraya gideyim, iki dakika bir şey bakacağım. Kanka gel şuraya gidelim. Balık satıyorlarmış hep. Valla. Valla. Allah. Bu ne alaka? Kanka çok güzel ya. Gel. Aga. Kanka dur. <laughs> Ne kadar güzeller. Merhaba. Merhaba. Siz burada şey balık satıyor musunuz? Evet. Bana bir tane balık verir misiniz? Ama yenmez bunu. Ya ben yenecek balık zannettim burası. Neyse gidelim kanka elbiseciye ya. Kanka A V M'ye gittik. Az elbise vardı. Hediyeciye diyorum ben. Hediyeciye. Yine yanlış yere gittim. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Adama ne olmuş lan? Arkadaşlar bakın dokunmuyorum, telefonumda uzağa alıyorum. Dokunmuyorum. Oha nasıl gidiyor lan bu? Neyse şimdi dokundum bak. Ben döndürmedim. Ama az önce dokunan benim. Of. Kanka geldik. Evet kanka da bazı elbiseleri almayacağım. Almazsam alma. Sana bağlı brokoli olamam ben. Havalı bir elbise istiyorum. Şuraya da bakayım. Yok. Heh, bak bu güzel. Havasız ama bir şey olmaz. Bak şunu da almalıyım. Nereye düştüm? Heh.
Bunu deneyeyim bir. Gösteri yaptığımızda oynarım. Bakalım. Kanka bulamadım ya. Kanka diyorum ki gidelim. Başka bir yerden bulursun. Kanka ben illa bulacağım. Bir tane daha bulayım be. Kanka. Duyuyor musun beni? Yok duymuyorum. Tövbe estağfurullah. Ya son bir tane alayım. Bekle bir ya. Ya bu ya da bu. Bence bu. Tamam bunu da alayım. Gidelim kanka. Hadi gidelim. Oğlum bak. Yarın okulum var zaten. Uğraştırma beni. Of tamam. Kanka sana bir şey diyeceğim. De kanka. Ben yarın bir yere taşınmaya karar verdim. Abim de o evde yaşasın. Neresiymiş? İki tane var. Abi bir tanesini bana verirsin değil mi? Yok ya. Berk'le kalırsan olur. Hayır asla. Benim kendi evimde kalırım daha iyi. Sen bilirsin.